Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. İplerim de bu renkler arkadaşlar. Sarı 600, kiremit rengi, sarı altın başak arkadaşlar. Kiremit rengi Lavin marka 546, yine Lavin marka 221 numara. İplerim bu şekilde. Tığım da 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra ipimi alıyorum. Hızlıca parmağıma doluyorum arkadaşlar. Modelimiz gayet de kolay bir model. Ben bir tane örnek oluşturdum. Hemen şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde. Bir tane zincir çekerek ipimizi düğümlüyoruz. Bir defa doladım. Tığ battıya 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. 1 2 3 zincir. Bir defa doluyorum ve 2 2 şeklinde trabzan oluşturuyoruz. Bu şekilde çimen oluşturuyoruz. 1 2 3 bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. Şimdi çiçek gövdesini oluşturuyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Burada hemen bir tane atlıyorum. İkinci trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Ve 1 2 3 4 zincir. 2 defa doladım ve trabzan oluşturdum. 1 2 3 4 zincir ve birleştirdim. 2 defa doluyorum ve 1 2 3 1 2 3 4 zincir çekiyorum ve birleştirdim. Tekrar 4 tane zincir, 2 defa doladım ve trabzan. 1 2 3 4 zincir ve birleştirdim. Ve 1 2 3 zincir bir defa doluyorum. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. 1 2 3. Bu şekilde yine iki çiçek arası ne kadar aralık bırakmak istiyorsak çimen yapıyoruz arkadaşlar. Yani gayet de kolay. 1 2 3 1 2 3 ve trabzan oluşturdum. Şöyle göstereyim. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Sarı ipimi alıyorum. Hızlıca parmağıma doluyorum arkadaşlar. Şöyle bir defa zincir çekerek ipimi düğümledim. Burada modelimi ters çeviriyoruz. Tersten başlıyoruz. Hemen iki yaprak arasına sık iğne ile ipimi tutturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yine iki yaprak arasına sık iğne ile tutturdum. Bir tane de zincir çekiyorum ve doğru tarafı çevirdim. Sık iğne ile zincirimin üzerine geçiyorum. Ve 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doladım. Ve 1, 2 ve 3. trabzan.
Birleştirdim. 4 zincir, yine yan yana 4 tane, 3 tane trabzan. 1 2 3 3 ve 1 2 3 4 zincir ve birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Ve hemen diğer ipimi alıyorum. Yine aynı şekilde yaptığımız gibi yapacağız arkadaşlar. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim ve burada yine modelimi ters çeviriyorum. Bu iki yaprak arasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyorum. Bu iki yaprak arasına sık iğne ile tutturuyorum. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çevirdim. Hemen zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Ve 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doluyorum ve trabzanlar yapıyorum. 3. İkinci trabzan ve 3. 1, 2, 3, 4 zincir ve birleştirdim. 4 zincir ve 1, 2, 3, 4 zincir ve birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Şimdi ben hemen iplerini temizleyip en son haliyle sizlere göstermek istiyorum.
Bu şekilde oluşturduk arkadaşlar. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Gerçekten güzel, değişik bir model oldu. Modelim ütüsüz arkadaşlar. Ütülendiğinde daha güzel duracaktır. Sizler yazmanıza uygun istediğiniz renklerde ipler kullanarak yapabilirsiniz. Ben sanki biraz iddialı renkler kullandım. Şöyle de göstermek istiyorum. İki çiçek arası bence ideal oldu. Eksik ya da fazlası istediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerinin fotoğraflarını oya.hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Gerçekten arkadaşlar siz üçlü, dörtlü istediğiniz kadar da büyütebilirsiniz. Bu şekilde çıtı pıtı çok da güzel bir model oldu. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.